Merhabalar. Ee, önceden burada bir tane video çekmiştim. Bisikletin ön tekerleğini buraya koymuştum. Ee, burada yarım tekerlek girecek kadar e, delik vardı. Ee, burada gene zaten devam ediyor. Burada da çöküntü var. Yani burasında bir şekillenmesi gerekiyor. Yani video ile alakası var mı bilmiyorum da yani, yani bir şekilde kader mader diyelim yani. Çok da fazla uzatmayalım yani. Burası betonla dolduruldu yani. Bir baktım işte video çektik falan. Neyse bizim şansımızdadır veya tesadüftür diyelim yani. Yani burası düzlenmiş yani ama burası iyi bir derindi böyle. Tekrardan gitmiş zaten şu anda. Ee, evet Sayın Belediye Başkanım, on altı milyon için çalışıyoruz. Ee, artık biz mala da gelsin istiyoruz, cana da gelsin istiyoruz yani. Ee, madem e, canın değeri yok, e, biz arabamızı veyahut da bisikletimizi e, masraf olmasını istemiyoruz. E, bizim canımıza değer verenler lütfen e, artık e, şuralara biraz daha özen göstersinler. Yani belediye olarak veyahut da devlet olarak veyahut da ne diyelim artık o Çevre Bakanlığı olarak neyle alakası varsa. E, aynı şekilde yani buranın da düzleşmesini istiyoruz. Mümkünse. Biz zaten bu videoyu çekmiştik. Ee, bir tane daha video çektik. Ben fazla video çekmek istemiyorum. Ee, yani buraların derdi benim beni germedi yani. Biraz da insanları gersin yani. İnsanlar dert edinsinler. Ee, yani bu tarzda da ilerlemek istemiyorum yani. Nerede bir olumsuzluk var, e, nerede bir eleştirel bir şeyler var falan filan. Yani böyle de olacağına çok inanmıyorum yani. Böyle böyle de yolda yürünülmez yani. Ee, bu şekilde umarım e, diğer arkadaşlar da, insanlar da, araçlar da, e, bu motor kullananlar da e, kendi şehrine sahip çıkarlar. E, derler ki yani ben bugün burada lastiği patlatırsam veyahut da bir takla atarsam veyahut da başka bir şey olursa yani hani herkes bir boş vermişlik. Boş vermişliğin sonu çukur olsun. Çukura da gömsünler. Hoşça kalın. Ya şimdi bu yollarla ilgili konuşmak istiyorum. E zaten herkesin derdi var. Herkesin derdi var ama dili yok. E, değişecek bir şey olup olmaması umurumda değil. Ya en azından buraya bir not bırakayım. Buraya bir not bırakayım. E, madem bu, şöyle ben göreyim, görünmeyeyim. Madem bu eğitim veriliyor. Yani İ E T otobüsleri, diğer renkliler öyle uzak uzak gidiyor. Ya söylemek istemiyorum da. Ya bu Silivrisi olsun, bir şeyi bir şeyi bir şeyleri olsun. Silivri burada konu mevzu bahis değil ama. Abi şu şeride, şu şeride niye yakın gitmiyorsun da buradaki insanın yanından gidiyorsun ya? Ya zaten şu Torium'un oraya varmadan önce orada bir yüz metre falan yer var. Hani orada aklıma geldi bu videoyu çekmek zaten.
Ya orada zaten ölüm yeri var. Oradan alttan gideceksin sıkıntı. Üstten gidiyorsun dar. Ya oraya bir mavi çizgi çiz. De ki yani buradaki insana bir insanlık tanı ya. Ya sen insan olduğunu şu insana bir göster. Zaten böyle yerden gidiyoruz. Giderken böyle senin şurandan geçiyor. Ya o çizgide yer var. Arabaya, arabaya çarpmayayım diye düşünüyorsun. Arabayı çizmeyeyim diye düşünüyorsun. Karşıdakini düşünüyorsun. Arabayı düşünüyorsun. Metali düşünüyorsun. Buradaki hayvanı, köpeği, kediyi düşünmüyorsun. Ben sana kibar mı konuşayım yani? Hani yalvarayım mı yani böyle? Hani beyefendi, hanımefendi, memur bey. Yani böyle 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 böyle. Ya yıl iki bin yirmi bir ya. He. Yok motosikletliler ölüyor. Ölüyorlarmış, yaralanıyormuş. Ya ölmeden önce, yaralanmadan önce konuştun mu ya? Bir derdini anlattın mı? Bir beğendin mi? Bir paylaştın mı? Öldükten sonra zaten paylaşma arkadaşım. Tepkini de gösterme. Yaşıyorken var olduğunu göster ya. Ben her zaman böyle bağırıyorum. Beni alınan da alınsın, darılan da darılsın. Benim tarzım böyle. Ha. Sesimi kısarlar, keserler. O sıkıntı yok. Rabbül Alemin'in yanına bir gün gideceğiz. Ha bir gün uzaydan düşmüşüz, ha bir gün toprağın altına girmişiz. Fark etmez. Allah süründürmesin. Kulun süründürmesi sıkıntı yok. Kul zaten süründürüyor bu dünyada. Kulun eline kaldıysak ha böyle yollarda böyle millet arabayla biz bisiklette gider geliriz yani. Metrobüse bineriz, korona oluruz falan filan yani. Kulu ne yapacaksın sen? Kula bakma sen. Seni yaratana bak, Allah'a bak sen. Neyse bu arabalar, yollar. Umarım bu videoları çok çok çekmek istemiyorum. Zaten otobüslere binme derdi başka bir sıkıntısı var. Adam almam diyor. Yok iki bilet bas diyor. Yok diyor seninki niye katlanır diyor. Ya bunların hepsine eğitim veriyorsunuz. Kuralları kanunları biliyor. Bir yere cezaları vardı bunların yüz bilet falan filan. yüz elli üç beni arıyor diyor ki şikayetin iyi mi diyor, beğendin mi diyor falan ya. Arıyorsun arıyorsun da. Ya ben sabahtan akşama kadar hangi otobüs beni alıp almayacak ya onun derdine mi düşeyim yani? Onun adını mı yazayım? Şikayet mi edeyim ya? Herkes kuralları kanunları uygulasın arkadaşım. Arabanı düşünüyorsun, kaportayı düşünüyorsun. Buradan geçen insan için düşünmüyorsun. Şuradan aşağı yukarı bin tane araba geçti. Bir tane bisikletliye saygı gösteremiyorsan bu dünyada yerin olmasın ya. Lan zaten arabam var. yüz milyarlık beş yüz milyarlık arabam var ya. Adamın bir tane bisikleti var ya. Sen sakın böyle düşünme ha. Ben benzin veriyorum, vergi veriyorum, benim arabam şöyle böyle. Hayır kardeşim, hep beraber toprağa gireceğiz. Bak Allah bir sallarsa o zaman kimin evi var, kimin arabası var görürüz. Lan yolda tehdit ediyorsun beni ya, korkutuyorsun. Korna bağırtıyorsun. Lan zaten gaza basıyorsun, ilerliyorsun. Frene basıyorsun, duruyorsun.
Görüşürüz, bay bay. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet. Hem üzgünüm hem de değişeyim, bilmiyorum. Az önce videoyu çekmiştik, bayağı bir konuşmuştuk yani. Yani o da video çekmemiş bazen. Yani bu videoda ne konuştuk? Tekrardan tekrar etmek zor çünkü. Aynı atmosferi yaşayamıyoruz.
I don't deny a evolutionary process going on, but mankind won't be
Biraz daha sakin olacak herhalde. Ee, bu videoya ne ekliyoruz? Ee, şöyle bir şey.
The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Zaten e, asfaltı konuştuk. E beşteki araçları konuştuk. Ee, ondan sonra işte zaten e, ne diyeyim artık yani bütün e, gazım gittiği için, böyle sinir falan gittiği için toparlamaya çalışıyorum. Hmm. Şöyle bir şey demiştik az önce. Yüksek sesle.